Merhabalar, ben Cem Şahin. Bu videomuzda Logitech'in K üç yüz altmış kablosuz klavyesini inceliyoruz. Bilgisayarınızda en sık kullandığınız çevre birimlerinden birisi olan klavyeler konusunda bir sürü farklı alternatif mevcut. Bu videomuzda incelediğimiz Logitech K üç yüz altmış kablosuz klavye de adından anlaşılacağı üzere kablosuz bir klavye. Standart klavyelerden boyut olarak daha ufak olan klavyede ufak boyutlu olmasına rağmen sayısal bir tuş takımı da bulunuyor. Tuş boyutları ise tam boyuttan biraz ufak. Ayrıca tuş basma aralığı da standarttan biraz daha fazla. Tuşlara basarken parmağınız daha fazla yol kat ediyor ve basmak için daha fazla enerji harcıyorsunuz. Herhangi bir bileklik desteği bulunmayan klavyenin alt kısmında bulunan ayaklar sayesinde bir kademe olarak klavyenizi önden yükseltebilirsiniz. iki adet A A pil ile çalışan klavye, Logitech tarafından verilen bilgilere göre üç yıllık bir batarya ömrüne sahip. Tabi bu batarya ömrünün de kullanımdan kullanıma değişebileceğini belirtelim. Piller kutu içeriğine dahil. Ayrıca klavye üzerinde bulunan açma kapama tuşu ile kullanmadığınız zamanlarda klavyenin gücünü komple kesebiliyorsunuz. altı adet ön tanımlı tuş bulunan klavyede bu tuşlar aracılığıyla çalan parçayı duraklatabilir, bir sonraki ya da bir önceki şarkıya geçebilirsiniz. Sağdaki üç tuş ile de ses arttırma, azaltma ve kapatma işlemlerini yapabiliyorsunuz. Ayrıca F N tuşu ile F birden F on ikiye kadar olan on iki adet tuşa dilediğiniz görevleri Logitech'in Setpoint yazılımı aracılığıyla atayabilmeniz de mümkün. Kablosuz klavyenin alıcısı da çok ufak boyutlara sahip. Logitech'in Unifying alıcısını kullanan klavyede bu alıcı sayesinde tek bir alıcı kullanarak birden fazla cihazı tek bir alıcıya tanıtarak alıcı kalabalığından kurtulabiliyorsunuz. Toparlarsak Logitech'in K üç yüz altmış kablosuz klavyesi kompakt boyutlarıyla kablosuz bir klavye arayanlar için desenli tasarımıyla farklı bir klavye olmuş.